Merhaba arkadaşlar. Minecraft hayatta kalma serimizin yeni bir bölümündeyiz. Şimdi evimizi yanmıştık. İçine eşyaları koyacağız. Ama ilk önce kazma çapa falan yapmak için ağaca ihtiyacımız var. Şöyle iki tane olmaz. Ben bir tane daha alalım. Tamam. Şöyle gelelim. Gidemedim. Şimdi craft'a basalım. Craftlayalım. Şimdi ne yapacağım ben? Bir tane çok eksik. Şöyle yaptık. Bir tane şundan. Bir tane bundan. Bundan bir tane de böyle yapalım. Bunların ömürleri çok az. Şurayı kazacağım. Dur. Kapıyı açık unuttum. Zombi falan girer. Akşam olursa. Kır. İçeriye düşeyim ben de. Tamam. Şimdi şöyle kıralım. Şöyle kıralım. Arkadaşlar ben ocak yapacağım. O yüzden bunları topluyorum. Şöyle. 9 tane miydi, 10 muydu? Tamam. 10 tane aldım. Çıkalım şimdi. Şu bile kumu kullanacağım. Şöyle. Evet. Şundan yapalım. İki tane şundan kalıyor.
Şöyle. Şundan yapalım. Tamam. Ocağı şöyle koyacağım. Tahta var mı elimde? İki tane kapı var. Pişirecek. İçerisi aydınlandı. Bir de bizim yatak yapmamız lazım. O yüzden koyun falan kesmem. Koyun falan kesmem lazım. Ben şuraya gideceğim. Şuraya kıralım. Şöyle. Anam. Şaşırdım. Şimdi bu camlarımız pişsin. Sırada ne yapayım? Koyun bulmaya çalışayım. Diyeceğim de. Gel hadi. Şak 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 şak. Öleceğimi biliyordum. Bence eve gireyim. Ya keşke şu buraların oraya gitseydim. Akşamları en azından şey olurdu. Bir tane daha cam cam. Cam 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 cam. Kapı atalım. Buraya. Şimdi bir de nereye koyayım cam? Buraya. Buraya bir tane daha cam koyayım. Aha oldu.
Ne alalım? Nereye koyalım? Dur, şöyle. Şuraya da şuraya koyalım. Camlarımız bitti. Camlarımız bitti. Şunu da kıralım. Şöyle. Tamam. Oldu. Şimdi o kazdığım yere tekrar inmem lazım. Veya sabah olunca inerim. Evet. Yani bu video böyle oldu. Şuraya doğru bir yüzeceğim ya. Çık çık. Şöyle bir creeper var. Burası alev midir? Nedir onu keşfetmeye geldim. Keşfet, keşfetme ya. Keşfet, keşfet. Yani ben %100 lav diyorum. Lav çıkar inşallah. Evet. Lavmış baksana, 1000 kilometre öteden gördüğüm şey lav. Aa, patladı. Boşuna patladı. Neyse şuradaki blokları alayım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olun. Görüşürüz. Bay bay.